Arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Bu videoyu YouTube'dan izleyecek arkadaşlar kanala abone olur, videoları izler, beğenir, paylaşırsa mutlu olurum. Instagram'dan açayım yayını dedim. Video atmak yerine hemen YouTube'a, ondan sonra da Instagram'dan YouTube'a atarım dedim videoyu. Artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik arkadaşlar Tanto'nun. 3 sayı birden çıkartacağız arkadaşlar. Daha detaylar veririm. Kaç adet basılacak, kaç sayfa olacak hepsinin detayını veririm. Fakat şu an iş grafikte. Büyük ihtimal 30 Ağustos tarihinde artık grafikten tamamen Tanto çıkar. Ondan sonra da baskıya veririz. Yani Eylül'ün ikinci haftası gibi. Eğer ki bir aksilik olmazsa, çünkü ISBN alınma durumları var. ISBN bekletir mi bekletmez mi bilmiyorum. Ama çok yüksek ihtimalle diyorum tekrardan, bir aksilik olmazsa matbaayla da anlaştık. Her şey hazır şu an. ISBN'i aldıktan sonra Tanto'yu baskıya vereceğiz. Büyük ihtimal dediğim gibi büyük bir aksilik olmazsa Eylül ayının ortalarında, işte Eylül'ün ikinci haftası, belki birinci haftası Tanto baskıdan çıkmış olacak. Büyük ihtimal Kenan hocamla hemen dağıtımını yaparız arkadaşlar Tanto'nun. İstanbul'da dağıtımını yaparız. İstanbul ve Türkiye'deki bütün çizgi roman dükkanlarına dağıtımı olur. Daha sonra işte bizim elimizde kalanlarla bu 6. kitap olacak arkadaşlar. İlk Tanto kısa hikayeler çıkmıştı. Daha sonra Tanto efsane hikayeler çıktı. Sonra Faruk arkadaşımla delileri yaptık. Delilerden sonra Tanto 1, 2, 3 çıkacak. Daha sonra artık herhalde Kenan hocamla hemen 4, 5, 6'ya başlarız. Ya bundan sonra çıkacak cilt içinde belki delilerin ikinci sayısı da olur. Yani şimdiden bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi Tanto geliyor, her şey hazır. Yoğun bir süreçten geçiyorum ben de. İşten çıkıyorum, işten çıktıktan sonra grafik işlerini halletmeye çalışıyorum. İşte grafikten dediğim gibi 30 Ağustos'ta bittikten sonra artık matbaa aşaması başlayacak ve dağıtım aşaması başlayacak. Güzel bir iş yaptık arkadaşlar, söyleyeyim ben size. Yani içimize çok sinen gerçekten iyi bir iş oldu. Ayrıksı güzel bir iş oldu. Umuyorum sizler de alır okursanız siz de beğenirsiniz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu birazdan YouTube'a atacağım arkadaşlar. Dediğim gibi 1, 2, 3 çıkıyor. Daha sonra Kenan hocamla 4, 5, 6'ya başlayacağız. Projelerde var tabi ondan sonra. 4, 5, 6'nın yazım aşaması bitip Kenan hocama gönderdikten sonra delilere başlayacağız. Delilerden sonra Karagülle var. O sırada Karagülle'den sonra da bir sinema projesi var benim, sinema senaryosu. O Yeşilçam'da geçen bir hikaye. Onu yazmaya başlayacağım. Ondan sonra da Atatürk'ün Deha kitabı var. Yani işler çok arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.